Zikir konusunda doymak isteyen İmam Nevevi'nin El-Ezkar isimli kitabını şöyle en az altı ayda ama. Erken okursan hop çeker gider o öyle. Şöyle altı ay, ideali bir senede okumaktır. Planlı, programlı bir şekilde. Mesela haftada bir konu, haftada bir konu, haftada bir konu. Özetini de ailede paylaşıyorsun çocuklarla. El-Ezkar ruhtur biiznillahü teala. Onun dışında ben burada örnekler zikredeyim. Mesela kalkar kalkmaz sabahleyin uyanınca Elhamdülillahillezî ahyana ba'dema ematena ve ileyhin nuşur diye bir zikir çeşidi var. Yani yarı ölüm olan bu uykudan beni uyandırıp yeniden hayata kavuşturan Allah'ı hamd ederim. Ve ileyhin nuşur. Zaten biz Allah'a dönecektik. Sabah zikri bu. Mesela evden çıkarken Bismillahi tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah. Evden çıkma zikri bu. Bismillah, Allah'ın adıyla Allah'a tevekkül ettim. Allah'tan başka da benim yardımcım, dostum filan yok zaten. Eve girerken Bismillah, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Bak kapıyı açıyor. Evde kimse yok belki. Kapıyı açan var veya yok. İçeride kimseyi gördü veya görmedi. Bismillah, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kime selam verdik biz ya? Be adam, senin evin Müslüman evi değil mi? Melek dolu ev. Niye meleklere yabancı muamelesi yapıyorsun? Mantık, zikir mantığı olması lazım tabii. Mesela tuvalete girerken ve banyoya girerken Allahümme inni e'udhu bike minel hubsi vel habais. Pisten pisliklerden sana sığınırım Allah'ım diye dua ediyoruz. Zikir bu. Tuvaletten ve banyodan çıkınca gufranek, affını dilerim Allah'ım. Bu da bir tesbih çeşidi. Abdesti bitirdikten sonra abdest, abdest anındaki herhangi bir zorunlu bir dua yok. Abdest alırken, elleri yüzleri yıkarken, ama abdest bittikten sonra eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme cealni minet tevvabin ve cealni minel mütedahhirin. Abdest duası. Bunu okuyabiliriz. Mesela müezzini ezan okurken söylediği her şeyi tekrar ederek Allahu Ekber, Allahu Ekber, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, eşhedü enne Muhammeden Resulullah, hayye ala salah, la havle ve la kuvvete illa billah. Hayye alel felah, la havle ve la kuvvete illa billah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ondan sonra da ezan duası. Allahümme Rabbe hazihi daveti tâmme ve salatil kaime âti Muhammeden ilel vesile vel fadile ve eb'asullahümme makaben mahmuden lezi vaadte inneke la tuhliful mi'ad. Ezan duası okuyor. Muhteşem bir zikir. Namazdan sonra Esselamu aleyküm ve rahmetullah, Esselamu aleyküm ve rahmetullah üç defa Estağfurullah, Estağfurullah, Estağfurullah diyoruz. Namaz zikirlerinden. Allahümme entes selamu minkes selamu tebarekte ya zel celali vel ikram. Namaz zikirlerinden.
Müezzin söylüyor, müezzin kendine söylüyor. Biz bunu söylüyoruz. Ondan sonra sabah namazından ve akşam namazından sonra La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir on defa bunu söylüyoruz. otuz üçer defa Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber diyoruz. Yemeğe başlarken Bismillah, bitirirken Elhamdülillah diyoruz. Bunlar hepsi sözünü ettiğimiz zikirler. Adına dua da desen ne diyecek? Dua da zaten bir zikir. La havle ve la kuvvete illa billah. Kaç defa dersen günde o kadar arşa tutunmuş olursun. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Kaç defa dersen, buna bir salavat da diyoruz. En azından on defa her cuma günü dersen, zikirlerin en güzellerinden birini yapmış oluyorsun. Bütün bunları sistematik hale getirdiğimiz zaman kardeşlerim çok daha anlamlı, çok daha kaliteli ve sürekli bir iş yapmış oluruz Allah'ın izniyle. Çok da yoğunlaştırarak o çok fazla zikir varmış dedirtmek istemiyorum. Ama özet olarak zikir bu verdiğim örneklerle anlaşıldığında zikir bir sekinettir. Sekinet iç huzur demektir. İç huzur dediğimiz şeye doktorlar psikoloji diyorlar. Mümin psikolojisiyle biz bunu kastediyoruz. Fatiha suresi bir zikir çeşididir. Onu zikir olarak değerlendirebiliriz. Felak ve Nas suresi, İhlas suresi mükemmel bir zikirdir. Onu değerlendirebiliriz. Eğer huzur arıyorsak, bu dünyada eften püften sebeplerle ailemizi dağıtmak, kendimize zarar vermek istemiyorsak, az kazansak bile onu bereketle harcamak istiyorsak, dinlediğimiz kulağımıza gelen haberler yüzünden moralimiz kırılmasın istiyorsak, dünyanın trafiğinden, olaylarından, sağlığından vesairesine kadar gelen giden bizi ezsin istemiyorsak, huzur içerisinde eve girelim, huzurla evden çıkalım istiyorsak, camiye gittim, huzur doldum, camiden geldim, huzurumla yaşıyorum istiyorsak, İşimde sürekli aksaklık çıkmasın, ben aksaklık çıksa da ahengim bozulmasın istiyorsak, bu isteklerimizin Allah'ın vereceği şeyler olduğuna iman ediyorsak, yok bunları uyuşturucu ilaç kullanarak alırız zannediyorsak gene sözüm dışarıda. Bunları Allah dilerse verir istiyorsak, böyle inanıyorsak, bunun formülü zikirdir kardeşler. Zikir de filan tesbihi şu kadar kere demekle sınırlı değildir. Zikir Allah'ın emrettiği her işi yapmaktır. Ben profesyonel bir zikirden daha söz ettim.
Önüne haram fırsatı geldi. Faizden örneklendirdik bunu. Hayır, sahneyi, haram sahneyi, müstehcenliğinden vesaireden dolayı haram sahneyi, mesela bir faiz reklamı da çıplak kadın kadar haramdır. Adı üstünde bir faizci bankanın reklamı bu. O da haram. Bir at yarışı seyretmek de haram. Piyango biletinin çekilişine seyretmek, bilete tutmak da haram. Haram çünkü bu. Haram deyince sadece çıplak kadın akla gelmesin. Çıplak erkek akla gelmemeli. Bunlar önüme fırsat gibi düştüğü halde Allah'tan korktum, estağfurullah dedim, yanaşmadım. Bu da zikir. Neden? Zikir Allah'ı hatırlamak, o hatırlamanın gereğini yapmak demekti. Ben Allah'ı hatırladığım için, şeriatı bunu bana yasak etti, peygamberi yasak etti diye bildiğim için o haramdan uzak durdum. Bak bu bir zikirdi işte. اَذَّاكِرِينَ اللّٰهَ كَسِيرًا وَالذَّاكِرَاتِ. Çokça Allah'ı hatırlayanlar grubuna girdin. Ama sadece ezan okununca camiyi hatırlıyorsun. Zikrin yüzde biri sende var. Ramazan geldi denince orucu hatırlıyorsun. Zikrin yüzde ikincisi sende var. Faizle ilgili emri, yasağı veren Allah'tır diyorsun. Bunu hatırlamıyorsun. Eksi yüzde bir. Çoluk çocuğu küfrün kucağına atmak Allah'ın yasakladığı bir iştir. Bunu hatırlamıyorsun. Eksi yüzde iki. Say böyle sayabildiğin kadar. Allah Celle Celaluhu sadece tekkelere, zikir yapılan yerlere sıkışsın, orada kalsın o isim isteyen laiklikle arandaki yöntem farkı, mesafe farkı, bakış farkı ne kadar zikir ehli olduğunu gösterecek, o kadar da huzurlu olacaksın. Üzüm salkımı yerken cennet diye bir kelime kullanacak birisi senin yanında. O cennet varken bu üzümle niye uğraşıyorum, bu hurmayla niye uğraşıyorum diye fırlatacaksın salkımı, şehadete doğru koşacaksın. Çünkü cennet deyince öleceksin. Birkaç bin sene oradan geçecek, ne kadar belli değil. Sura üfürecek, İsrafil aleyhisselam yeniden dünya toplanacak, ölüler dirilecek, elli bin sene mahşerde bekleyeceksin. Hesap bitecek, cennete imtihanı kazanırsan gideceksin. Pev, kaç yüz bin sene var bu arada. Bu bir bakış tarzı. Bir de cennet deyince neredeydi o cennet diye gözün önünde cennet arayan bakış var. İbn-i Cemuh'un Uhud'daki anladığı cennet oydu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den cennet ayetlerini dinlerken cennet bir gün gireriz diye bakmadılar. Akşam mı sabah mı gireceğiz diye baktılar.
Cehennemi anlatırken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem daha tutuşacak da ondan sonra bizi atacaklar da hey hey, o arada bir af kanunu çıkar, şey yapı anlaşma kanunu çıkar, bir şeyler yaparız. Böyle mi baktılar? Yoksa cehennem deyince elbisem tutuştu mu acaba diye sanki dibinde yanıyormuş gibi mi anladılar? İmandan imana fark var demek ki. Ashab-ı kiramın imanı oydu. Çünkü Allah'ı zikir hücrelerinde dolaşan kan gibiydi. Beyinlerine kalp kan pompalarken zikir pompalıyordu adeta. Bir başkasında ise zikir yaşlanınca, hele hacca gittiysen, çocuklara da dükkanları falan bıraktıysan, sen gidiyorsun bir tekkeye perşembe akşamları, orada bol bol vaaz ediyorlar, dinliyorsun, tespih çekiyorlar topluca, hatmaca yapıyorlar. Birinin kafasında da bu kadar. O işte sadece direksiyonu alıyor, arabam var diyor. İnşallah. Aziz kardeşlerim, mümin psikolojisinin şöyle sağında solunda dolaştık durduk. Ama bunu zikirle bitirdik. Zikre de bu anlamı yükledik. Rabbim hepimize kolay etsin.